Ben Filistin, 60 yıldır İsrail işgal ettiği, topraklara çiçek yerine nefret ettiği Mescid-i Aksa'nın emanetçisi Filistin. Benim Müslüman birliğine ihtiyacım var. Tüm Müslümanların kardeşçe sarılmasına ihtiyacım var.
Ben Çeçenistan. Dünyanın Rusya'ya yem olarak sunduğu ama pes etmeden bağımsızlık kazanmaya çalışan Çeçenistan. Dünyanın kirli oyunlarında yöneticisini kaybeden Çeçenistan. Benim bilinçli Müslümanlara, benim bir olan Müslümanlara ihtiyacım var.
Tekbir! Allahu Ekber! Ben Doğu Türkistan, dünyanın duymaktan aciz olduğu memleket. Çektiğimiz acılardan haberiniz bile yok. Benim güçlü Müslümanlara, bir olan ümmete ihtiyacım var.
Ben Arakan, Müslüman olduğu için katledilenlerin, savaşla büyüyen çocukların diyarı. Benim kardeşliğe ihtiyacım var. Benim ümmete ihtiyacım var.
Ben Mekke, yüzü suyu hürmetine alemlerin yaratıldığı, peygamberin ilk nefes aldığı şehir. Benim topraklarımda inanç var. Benim topraklarımda mücadele var. Benim topraklarımda yeniden yazılan insanlık var. Benim önce ümmetim diyen peygamberin ümmetine ihtiyacım var. Benim yeniden dirilişe, milyonlarca Müslümanın bir olmasına, lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek topraklarıma adım atmasına ihtiyacım var.
Ben Medine, muhacirin kalbi, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ömürlük hasreti olan Medine. İslam devletinin kurulduğu, Müslümanlığın hızla yayıldığı, Ensarla muhacirin kavuşturucusu Medine. Benim şefkatli yüreklere, korkmayan gençlere, yeniden inşa edilebilecek inanca sahip ümmete ihtiyacım var.
Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek. Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek. Bir Musa gelecek, Firavun'u yenecek.
Evet, kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir duyurumuz.